Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada otomatik olarak SMS'lerinizi göndereceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Tabii ki önce uygulama açıldığı zaman SMS rehberden gönderilmesi için buna onay vermeniz gerekiyor. Akabinde göndermesine ve görüntülemesine izin veriyor musunuz? SMS göndereceğiz, izin vermemiz gerekiyor. Bunlar Android izinleri. Burada iki türlü işlem yapabiliriz. Bir telefon numaralarını alt alta girebiliriz. Bir listeniz vardır elinizde. Bunları yazmışsınızdır bu şekilde. Yüzlerce binlerce olabilir. Tabii ki buradaki faturanızda duran tarife vesaire olmasına özen gösterin ki limit aşması olmasın. Burada mesajımızı yazacağız. Diyelim ki deneme mesajıdır şeklinde yazabiliriz. Daha sonra buradan numaraları yaz ve gönder şeklinde yazdığımız zaman mesajlar gönderilecektir. İkinci durum ise mesajı buradan yazdırıp rehberden al ve gönder dediğinizde de burada ne yapacaktır? Bu sefer rehberdekilere gönderecektir. Gördüğümüz gibi mesaj geldi. Bu şekilde bir uygulama, toplu SMS gönderebileceğiniz güzel bir uygulama. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.